Ramazan ayının ilk günüydü. Esat kıpır kıpırdı, yerinde duramıyordu. Çünkü ilk defa oruç tutuyordu. Heyecanından kahvaltının eksikliğini hissetmemiş ama öğlene doğru acıkmaya başlamıştı. Annesinin yaptığı yemeklerin kokusu bütün evi sarmıştı. Esat mutfağa annesinin yanına gitti. Annesi,
Oruç nasıl gidiyor Esat? Çok acıktın mı bakalım?
diye sordu tebessüm ederek. Esat kendinden emin bir şekilde,
Aslında çok değil. Biraz acıktım anneciğim. Ama dayanabilirim, sorun yok yani.
dedi. Annesi Esra Nur Hanım,
Sana oruçla ilgili bir sır vereyim mi?
diye kulağına fısıldadı. Esat merakla atıldı.
Çok isterim anneciğim.
Esra Nur Hanım anlatmaya başladı.
İftar vaktinin daha çabuk gelmesini istiyorsan kendine güzel bir meşguliyet bulmalısın. Mesela bana yardım edebilirsin. İşlerimiz bittiğinde de iftar vakti gelmiş olur.
Esat bu fikirden hoşlanmıştı. Annesiyle birlikte bir şeyler yaparken çok eğleniyordu.
Ramazan ayı geldiği zaman ihtiyaç sahipleri için yemekler yaparız. Yemekleri yapması benden, paketlemesi senden. Dağıtma işlemi de babana kaldı.
Esat kikirdeyerek,
<laughs> Sanırım en kolay işi ben kaptım.
vakit geçtikçe Esat'ın karnı daha da acıkıyordu. Annesi,
Hadi bakalım Esat, yemekleri şu bölmeli kaplara paylaştır.
Esat yemeklere şöyle bir baktı,
Bence bu kadar yeter.
diyerek kepçeyle yemekleri azar azar bölüştürdü. O kadar az koyuyordu ki bu durum annesinin dikkatini çekti. Annesi aynı miktarda yemekten Esat'ın tabağına da koydu.
İşte Esat'cığım, bu da senin iftar yemeğin.
Esat tabağındaki yemeği görünce şok oldu.
Ama anne bu çok az. Ben bu kadar yemekle nasıl doyarım?
Annesi bölmeli kapları göstererek,
Ama sen ihtiyaç sahibi insanlar için hazırladığımız kaplara bu kadar koydun. Onlar doyuyorsa sen de doyabilirsin pekala.
Esat yaptığı paylaşımın adaletsizce olduğunu anladı. Karnı o kadar açtı ki,
Haklısın anneciğim. Yaptığım doğru bir davranış değildi. Oruçla bunu daha iyi anladım. Hatta yemeklerin yanında tatlı bile koymalıyız bence.
dedi. Esat orucun da yardımıyla kendini ihtiyaç sahibi insanların yerine koyabilmişti. Açlık gerçekten dayanılması çok zor bir şeydi. Bu duyguyu yaşadığı için daha paylaşımcı ve daha şefkatli biri olmuştu.
Tatlı fikrini çok sevdim. Peki hangisini yapalım?
Esat hiç düşünmeden cevap verdi.
Tabii ki çikolatalı kek.
Birlikte malzemeleri çıkarıp keki yapmaya başladılar. Sıra işin en eğlenceli kısmına gelmişti. Esat elindeki çikolatalı sosu kekin üzerine döktü. Her zaman yaptığı gibi parmağıyla kabın dibinde kalan çikolatalı sosu sıyırıp yemeye başladı.
Bütün çikolataları yedikten sonra
Ah, olamaz.
diye bağırdı. Annesi heyecanla arkasını dönüp
Ne oldu oğlum? Niye bağırıyorsun?
diye sordu telaşla. Esat gözleri dolu dolu
Az önce oruçlu olduğumu unutup kalan sosu yedim ve orucum bozuldu. Hem de iftara bu kadar az vakit kalmışken. <laughs>
dedi ve ağlamaya başladı. Annesi Esat'ı kucağına aldı ve elleriyle gözyaşlarını sildi.
Esat'cığım merak etme, orucun bozulmadı.
Dedi tebessüm ederek. Esat gözlerini kocaman açarak
Gerçekten mi anneciğim? Ama ben sosu yedim.
Peygamber Efendimiz diyor ki, oruçlu bir kimse unutarak yer ve içerse orucunu tamamlasın. Yani orucunu bozmayıp devam etsin. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir. Yani bu çikolatalı sos Allah'ın sana bir hediyesi.
Esat
Hediye mi? Bu çok güzel bir şey anneciğim. Orucum bozulmadığı için çok mutlu oldum.
diye bağırdı heyecanla.
Evet, iftara çok az kaldı. Sen de epeyce iş yaptın ve yoruldun. Şimdi git biraz dinlen bakalım.
Esat gerçekten yorulmuştu. Açlığın vermiş olduğu halsizlikle biraz uyumaya karar verdi. Koltuğa uzandı ve
Anneciğim, ben biraz uyuyacağım. Belki rüyamda şekerlerden yollar, patlamış mısırlardan karlar ve çikolatadan evler görürüm. O zaman önüme gelen her şeyi yerim. <laughs>
dedi gülerek. Annesi de Esad'ın bu hayaline çok güldü. Biraz sonra Esad tatlı bir uykuya dalmıştı ki pencereden gelen sesle uyandı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sonunda iftar vakti gelmişti. Esad hızla doğruldu. Tam yürümek için adım atacaktı ki yerdeki şekerlerden yapılmış yolu gördü. Uykulu gözlerini biraz ovuşturarak olanları anlamaya çalıştı. Şeker yol mutfağa doğru gidiyordu. Mutfağa gidip mutfak kapısını açtı. İçerisi karanlıktı. Sonra bir anda ışıklar açıldı. Alkış sesleri, konfetiler, balonlar, Esad'ın en sevdiği yemeklerle donatılmış bir masa ve etrafında yine Esad'ın en sevdiği arkadaşları ve akrabaları. Annesi ve babası Esad'ın yanına gelerek
Esat'cığım, tuttuğum bu ilk oruç için güzel bir hatıran olsun istedik ve bunu kutlamaya karar verdik. Allah orucunu ve orucumuzu kabul etsin.
dedi. Esad gözlerine inanamıyordu. Çok ama çok mutlu olmuştu. Arkadaşlarıyla birlikte iftar sofrasına oturup orucunu açtı ve hayatının en güzel günlerinden birini yaşadı.
Akşam yemeği yenmiş, güzel ve yorucu bir günün ardından herkes evin bir köşesinde dinlenmeye çekilmişti. Evin tek kızı olan Yasemin de odasında kitap okuyordu. Biraz sonra annesi Yasemin'e seslenerek,
Kızım, sevdiğin çilekli kekten yaptım. Hadi gel birlikte yiyelim.
Yasemin bu çilekli kek haberine çok sevinmişti. Keki yemek için sabırsızlandı ve koşarak salona gitti. Yasemin salondaki yemek masasına oturdu ama orada yalnız değildi. Masada çay içen, aynı zamanda da bir şeylerle uğraşan babası vardı. Yasemin'in babası ne zaman gözlüğünü takıp masaya otursa bu onun için önemli bir işle uğraştığı anlamına gelirdi. Yasemin merakla sordu.
Babacığım ne yapıyorsun?
Babası başını kağıtlardan kaldırarak,
Bu sene ne kadar zekat vermemiz gerektiğini hesaplıyorum kızım.
Yasemin babasının dediklerinden bir şey anlamamıştı. Zekat vermek ne demekti? Babasının kafasını karıştırmak istemiyordu. Bu yüzden soru sormak için işinin bitmesini bekledi. Bir yandan kekini yiyor, bir yandan da zekatın ne olabileceğini düşünüyordu. Zekat, Ramazan bayramında ikram ettiğimiz şekerlerdir belki de diye içinden geçirdi. Kendince tahminler yürütmeye başladı.
Babam şu anda ne kadar şeker alıp dağıtacağını hesaplıyordur. Ya da Kurban Bayramı'nda dağıtılan etlerin adı olmalı zekat.
Babası işini bitirmiş ve o çok lezzetli keki yemeye başlamıştı. Yasemin bunu görür görmez
Babacığım, zekat vermek şeker vermek mi?
babası gülümsedi.
Hayır kızım, zekat zengin insanların ihtiyaç sahiplerine yaptıkları para yardımına denir.
Yasemin buna çok şaşırmıştı.
Ama biz zengin değiliz ki.
Evet, çok malımız ve paramız olduğu söylenemez ama ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra bile az da olsa para biriktirebiliyoruz.
Yasemin babasının söyledikleri üzerine düşündü.
Ama babacığım bizim olan parayı neden başkalarına veriyoruz ki?
Diye sordu. Yasemin'in bu düşünceli halini gören babası tekrar anlatmaya başladı.
Sevgili Peygamberimiz, zekat İslam'ın köprüsüdür der. Bu köprü zengin ve fakir insanları buluşturan ve onları güzel düşüncelerle donatan bir köprüdür. Zenginleri cimrilik hastalığından, fakirleri ise isyan ve kıskançlıktan korur güzel kızım. Zekat veren paylaşmayı öğrenir. Zekat alan yoksul insanlar da bu paylaşımdan dolayı zenginleri sever, onların sahip olduklarını kıskanmaz.
Babasının anlattıkları Yasemin'in bu konuyu daha iyi anlamasına yardımcı olmuştu. Babasına teşekkür etti ve odasına geçti. Biraz daha oyun oynadı ve yattı.
Yasemin o gece bir rüya gördü. Rüyasında aynı şehirden çıkan ama uçları yine aynı şehirde biten büyük bir köprü vardı. Köprü uzaktan bakıldığında bir kalbi andırıyordu. Ama bu köprü diğerleri gibi taştan tahtadan değildi. Yolları kağıt paradan, direkleri altından ve halatları gümüşten bir köprüydü. Yasemin hayretler içerisinde köprüye doğru yürümeye başladı. Üzerinde farklı farklı insan grupları olduğunu fark etti. Kıyafetlerinden bazılarının zengin, bazılarınınsa yoksul insanlar oldukları anlaşılıyordu. Gelen zenginler yoksul insanlara yardımda bulunuyor, onlar da teşekkür ederek memnun bir şekilde oradan ayrılıyordu. Sadece yardım alanlar değil, yardım yapanlar da çok mutlu görünüyorlardı. Bu köprüde alan da veren de çok mutluydu. Köprüden bütün şehire mutlu kalp baloncukları yayılıyordu. Yasemin bu baloncuklardan birinin üzerine atladı. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Aşağıya baktığında köprünün üzerinde kocaman bir zekat köprüsü yazısı olduğunu fark etti. Bu köprüden o akşam babası bahsetmişti. Bu Peygamber Efendimizin söylediği zekat köprüsüydü. Yasemin hayranlıkla köprüyü seyrederken bindiği mutlu kalp baloncuğu bir anda patladı ve bu güzel rüyadan uyandı. Koşarak babasının odasına gitti. Rüyasında gördüğü o kalpli zekat köprüsünü ona anlattı.
Babacığım, ben de seninle birlikte zekat köprüsüne gelebilir miyim?
Babası gülümsedi ve
Gerçekte böyle bir köprü yok güzel kızım. O köprü bizim kalplerimizde. Ama istersen zekatımızı vermeye benimle gelebilirsin. Köprüyü göremesen de mutlu kalp baloncuklarını hissedebilirsin.
Peki ama nasıl?
diye sordu şaşkınlıkla. Babası
İşte böyle. <laughs>
diyerek onu gıdıklamaya başladı. Mutlu kalp baloncukları artık Yasemin'le babasının odasındaydı.